Merhaba arkadaşlar. Bugün Berivan Hanım'a septum piercing yapacağız. Berivan yaş kaç?
17.
17. Tabii ki aileyle görüşüldü. İzin alındı. Nedir efendim? Aile izni olduğu sürece 18 yaş altında işlem yapabiliyoruz. Bunu herkes biliyor ve her seferinde dile getirelim. Berivan ilk başta piercing'i makası takacağım. Makası takmak için ilk başta orada bir yer var, tamam mı? Onu bulacağım. Ondan sonra deleceğim.
Tamam.
Çok korkulacak bir şey yok. Heyecanlanmana gerek yok. İlk başta şu makası bir takayım. Şöyle başını kaldır hafifçe. Şu anda nasıl Berivan acı oranı?
Yok.
Yok. Tamam. Şu anda nasıl Berivan?
Oh.
Şimdi nasıl?
Biraz acıdı. Ama çok değil.
Bitti. Bitti. Gözden refleks olarak yaş akar. Memleket neresi Berivan?
Maraş.
Maraş. Buradan Maraş'ta depremi yaşayan bütün takipçilerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Var mı sıkıntı olan, bir şey olan?
Yani birkaç tane oldu.
Tamam. Kaldır başını, bitti. Sadece topunu takacağım. Çok güzel durdu bu arada.
Teşekkür ederim.
Tam korkulacak bir şey yok. Sen şu anda huylandın galiba.
Biraz.
Birazcık kanadı. Kanayabilir. Normal. Bu tabii ki kişiden kişiye göre değişen bir kavramdır. Beline 24 saat duş almıyorsun. Şey yapmıyorsun. Darbelerden uzak duruyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Ondan sonra camı sabah akşam antiseptikle temizliyorsun. Antiseptikten sonra temizledikten sonra antibiyotikli kremle önlü arkalı temizliyorsun. Kremi bolca değil, böyle az az sürüyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra camı şimdi içeri saklayayım diyorsun ya. Sürekli sak çıkart sak çıkart yapma, tamam mı?
Tamam.
Ya içeride dursun ya dışarıda dursun.
Tamam. Teşekkür ederim.
Çak.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.